iki bin yirmi beş Booker Ödülü kısa listesi burada. altı kitap, üç kıta, sonsuz hikaye. elli bin sterlinlik ödül kimin olacak? Bu edebiyat şölenine hazır mısınız? Bugün dünyanın en prestijli edebiyat ödüllerinden Booker Prize'ın iki bin yirmi beş kısa listesini konuşuyoruz. yüz elli üç kitaptan seçilen bu altı muhteşem eser, aile bağlarından jeopolitik gerilimlere, orta yaş krizlerinden unutulmaz aşklara uzanan bir yelpazede. üç kadın, üç erkek yazar. Hindistan'dan Kanada'ya, İngiltere'den Amerika'ya uzanan bir çeşitlilik. Her biri yılların birikimiyle yazılmış altı başyapıt. İlk kitabımız Suzanne Choi'nin Flashlight'ı. Ulusal Kitap Ödülü sahibi Choi, Koreli bir ailenin İkinci Dünya Savaşı sonrası Japonya'dan Amerika'ya uzanan trajik yolculuğunu anlatıyor. Bir kızın gizemli kayboluşu, Kuzey Kore rejiminin gölgesinde bir aile draması ve jeopolitik gerilim. The New Yorker'da başlayan bu hikaye sizi haftalarca düşündürecek. Düşüncelerinizi tamamen ele geçiren bir aile draması. Choi'nin altıncı kitabı tarihin karanlık köşelerini aydınlatıyor. İkinci kitap The Loneliness of Sonia and Sunny. Kitabın yazarı Kiran Desai iki bin altıda Booker Ödülü